yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı dolayısıyla mesaj yayınlayan Kıbrıs Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Doktor Ahmet Savaşan, yirmi Temmuz'un adada yok edilmek istenen Kıbrıs Türk'ünün toplumsal varlığını ve özgürlüğünü, ana vatanı Türkiye'nin garantisinde ilelebet sürdüreceğini, dünyaya hatırlatan bir gün olduğuna dikkat çekti. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dördün Kıbrıs tarihi ve Kıbrıs Türk'ü için çok önemli bir dönüm noktası olduğunu belirten Savaşan, Yunanistan'daki askeri cuntanın Kıbrıs'taki uzantısının Kıbrıs Cumhuriyeti'ni yıkmaya yönelik olarak gerçekleştirdiği on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört darbesi, garantörümüz ve Kıbrıs Türk'ünün ana vatanı Türkiye'nin yirmi Temmuz sabahı gerçekleştirdiği askeri harekatı sayesinde amacına tam olarak ulaşamadan engellenmiştir dedi. Kıbrıs Türk halkının bin dokuz yüz altmış üç yetmiş dört yılları arasında çok acılar çektiğini ve büyük mücadeleler verdiğini belirten Savaşan, Mutlu Barış Harekatı'nda kahraman Mehmetçik'le yürek yüreğe, omuz omuza mücadele veren Kıbrıs Türk halkının Kıbrıs'ta hak sahibi iki halktan biri olarak yaşama kararlılığını bütün dünyaya gösterdiğine vurgu yaptı. Unutulmamalıdır ki Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanmasını engelleyen bin dokuz yüz yetmiş dört askeri harekatı sayesinde Rum toplumunun kendi seçtiği lideri yeniden görevine dönmüş, diğer bir yandansa Yunanistan'da junta devrilerek sivil yöneticiler iş başına gelmiştir diyen Savaşan, yirmi Temmuz'un Kıbrıs'ta bir savaşın başlangıcı değil, zulmü sona erdiren, Kıbrıs Türkleri ve Rumlarına barış getiren tarihi bir adım olduğuna dikkat çekti. Türkiye'nin garantörlüğünü, uluslararası anlaşmalardan doğan tek yanlı müdahale hakkının ortadan kaldırılmasını ve Türk askeri sayısının sıfıra indirilmesi konularındaki tutumunu sürdüren, adadaki zenginlikleri, yönetimi ve gücü paylaşmaya yaklaşmayan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin bu tutumu ne yazık ki halen Yunanistan'la birlikte eski hayallerinden vazgeçmediğini gösteriyor diyen Savaşan, bütün bu gerçekler ışığında beklentimiz gerek A B gerekse de B M'nin artık mevcut tutumlarının tersine gerçekleri kabul ederek Kıbrıs konusunda yeni ve gerçekçi formüllerin ortaya konması ve adada sürdürülebilir bir yapının kurulmasını desteklemesidir dedi. Kıbrıs Türk'ünün özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinde hayatını kaybeden bütün şehitlere Allah'tan rahmet, gazilere sağlıklı uzun ömürler dileyen Savaşan, mesajının sonunda özgürlük mücadelemizdeki isimsiz kahramanlarımızla bu uğurda emeği bulunan vefakar insanımızın, Mehmetçik ve mücahitlerimizin aziz hatıraları önünde saygıyla eğilir, Kıbrıs Türk halkının yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı'nı kutlarım ifadelerini kullandı.